Sakın ters bir hareket yapma.
Yürüyün.
Dönün, çökün yere. Sen tarama yap, ben arıyorum.
Tamamdır. Ellerinizi kaldırın.
Ben 12. bölgeden Ramirez. 3 başıboş için araç lazım. Anlaşıldı.
Bizi bırakırsan bir şeyler ayarlayabiliriz.
Kes sesini. Bıktım usandım artık.
Hı hı.
Varış süresine.
Hayır, hayır.
Birkaç dakika.
Üzgünüm. Aman be. Onları zapt edeceğiz falan sanıyordum ya.
Ah siktir. Baksana.
Şaka yapıyorsun. Marlene bizi sattı mı? Neden hastalıklı bir kızı taşıyoruz ki?
Hasta değilim.
Hadi ya. Bu ne peki?
Açıklayabilirim.
Bence hemen açıkla.
Şuna baksana.
Nasıl ısırıldın umurumda değil.
Bu 3 hafta önce oldu.
Hayır, herkes 2 günde dönüşür. O yüzden yalan söyleme.
Bu 3 haftalık. Yemin ederim. Sizi neden satsın ki?
Çok saçma. Sıçtı. Tess. Koş. Koşun!
Kalk, hadi yürü.